Los Angeles'taki meslektaşlar yürüyor ya böyle elleri cebinde filan. Karşılaşınca ama şey yapıyorlar, selam verip geçiyorlar.
Evet.
Çocuklar e,
Sizin söylediğiniz oldu aslında. Aşağıya doğru yürürdüm, karşılaşırız dediniz.
rahat, rahat bir zamanda konuşalıma devam etmek istiyorum ama çok böyle bir şey kalktık, yorgun kalktık. Bir hazırlık içindeyiz biz.
Bir hazırlık. Ne gibi bir hazırlık? Bir sürpriz mi?
Onların detaylarını işte güzel, çok güzel, güzel, güzel bir hazırlık.
Yap.
Biraz şey olsun, öyle konuşalım yani.
Sor, sormak istiyorum çünkü gerçekten çok özledik sizi. Hem sevenleriniz hem ekranlarda görmek istiyorlar. Ne gibi bir hazırlıklar var? Zaten sorularımdan bir tanesi de buydu, sizi tekrardan.
Ee, güzel bir hikaye şey de yapsın, yapım da açıklar zaten. Yakında e, şey de olur, topluca bilgi de aktarılır. Önden ben bir şey söylemeyeyim. Biraz topluca yapalım o işleri.
Çok kısa hemen yazdan bahsedelim efendim.
Merhabalaşmış olalım.
Tatil yapabiliyor musunuz?
Buradayız, buradayız. Tatil yok. Tatil e, ihtiyacı olanların olsun birazcık ama işte e, araba geliyor çocuklar. Tatili İstanbul'da işte böyle biraz bisiklet, biraz yürüme, biraz dostlarla buluşma, böyle düşünüyoruz.
Çok uzun zamandır böyle şey yapamıyoruz sizi. Nasıl değerlendiriyorsunuz zamanlarınızı? Neler yapıyorsunuz?
İşte o konuşma için şu anda yorgunum.
Filmleri, film sektörünü konuşabiliriz, dizi sektörünü konuşabiliriz.
Konuşuruz. Rahat bir zamanda konuşacağız, söz. Ben konuşmaktan imtina eden bir adam değilim biliyorsunuz.
Evet efendim.
Ve cevapsız bıraktığım soru da yoktur yani. Dolayısıyla ama şimdi birazcık hazırlık, sabah bir yerdeyim, şimdi bir yere yetişeceğim filan. Rahat bir zamanda buluşalım, oldu mu?
O zaman herkesin merak, mutlaka sorması gereken dediği soruyu sorayım efendim size.
Karşılaşırız. Sor bakalım.
Sor. Çok Evlilik hakkındaki düşünceniz nedir? Çok merak ediyoruz.
Oo, oo, çok uzun konuşmak lazım. Çok uzun konuşmak lazım.
Çünkü çok güzel giden de bir birliktelik var.
Çok uzun konuşmak lazım. İlişkileri, beraberlikleri, dostlukları, evlilikleri e, öyle üç beş cümleye sıkışmıyor. Beylik sözcüklere de sığmayacak kadar büyük hikayeler onlar, biliyorsunuz değil mi? Görüşürüz tekrar.
Yine yine şiir gibi konuştunuz efendim.
İyi bakın kendinize.
Teşekkür ediyoruz efendim. Çok mersi.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.